Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğa burçları için Mayıs ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım iki bin yirmi beş Mayıs ayında siz sevgili boğa burçları neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Yani ben daha ne diyeyim sevgili boğalar. Tılsım dokuzlusu, tılsım dörtlüsü, kupa onlusu ve araba kartıyla başladık. Şimdi şunu söylemek istiyorum ki yani Mayıs ayı sizin için özellikle de maddi olarak bol kazançlı, bol bereketli bir süreç olacak. Bolluğu, bereketi derinden hissedeceksiniz. Finansal istikrar sağlayacağınız bir süreç olacak. Özellikle de dokuz Mayıs sonrasında. Ve burada şunu söylemek istiyorum ki son dört hafta ya da dört aylık süreçten bu yana kaybetme korkusu yaşadığınız bir durumla ilgili. Bu daha çok parayla ilgili bir ev olabilir, arsa olabilir, bir hak edişiniz olabilir. Bununla ilgili korkularınızın artık geride kalacağı, hedefinize ulaşacağınız, hakkınız neyse onu alacağınız veya onu koruyacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Şimdi burada kupa onlusu ve araba kartı ile beraber aile içerisinde çözülemeyen bir parayla ilgili sıkıntılı, sıkıntı olabilir. Bir miraslık durumdan kaynaklı fikir ayrılığından kaynaklı yaşanan anlaşmazlıklar olabilir. Bunlar artık yedi Mayıs itibariyle dengeye gelecek. Bir de şunu söylemek istiyorum ki son iki gün ya da iki haftalık süreçten bu, bu yana yaptığınız ya da özür dilerim arkadaşlar, yapmak istediğiniz bir yolculuk varsa bunu gerçekleştirebilirsiniz ama kartlarımız diyor ki bu daha çok kısa bir yolculuk arkadaşlar. Burada bir niyetinizi, yolculuğa dair bir niyetinizi gerçekleştirme enerjisi var. Şimdi huzuru, mutluluğu, bereketi derinden hissedeceksiniz. Mayıs ayı sizin için şansın, bereketin, bolluğun dönemi olacak arkadaşlar. Bu dönemde atacağınız adımlara, alacağınız kararlara dikkat edin. Yani atacağınız adımlar, alacağınız kararlar hayatınızda köklü değişimler yaratacak adımlar veya kararlar olabilir.
Kova etkili bir kişiden alacağınız bir haber sizin içinize su serpecek. Yani bu arkadaşlar bir kartlar çekerek detaylandırmak istiyorum. Beklediğiniz bir haberin gelmesiyle. Yani bir şeyi çok merak ediyorsunuz. Daha çok giden bir kişiden, kişiyle ilgili duyacağınız bir ilahi adaletin tecelli etmesi olabilir. Yani sizi kıran, sizi üzen, hiçbir şey dile getirmeden sırtını dönüp giden birisiyle ilgili alacağınız bir haber sizi çok sevindirecek sevgili boğa burçları. Bir de şunu söylemek istiyorum ki bir kısmınız içinizde geçmişe veda enerjileri içerisinde olacak. Toksik bir ilişki, toksik bir evlilik, toksik bir arkadaşlık. Yani bir şeyler artık hayatınızda son bulması gerektiğinin farkına, bilincine varabilirsiniz. Çünkü kupa sekizlisi şudur arkadaşlar. Çok emek verdim, çok çaba gösterdim, çok direndim, çok şans verdim ama yaşadığım tek şey hayal kırıklığı, gördüğüm tek şey nankörlük. Burada tam olarak böyle bir durumun son bulması, bir sayfayı tamamen kapatma kararı alacaksınız. Özellikle de akrep, yengeç, balık etkili birisiyle yaşadığınız bir durumun bitmesi, bir sayfanın tamamen kapanması enerjisi var. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Şimdi arkadaşlar burada Eylül ayından ya Eylül ayından bu yana beklediğiniz bir destek, beklediğiniz bir para sonunda geliyor ve siz gelecek olan destekle, gelecek olan parayla bir niyetinizi gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Yatırım yapmak, işinizi büyütmek, ev almak, arsa almak. Yani burada çok güzel etkiler var alacağınız. Tılsım Prensi, Kılıç Sekizlisi, Tılsım yedisi. Evet. Şimdi kılıç sekizlisiyle beraber zaman zaman bazı vesveselere kapılıyor olabilirsiniz. Yani burada kılıç sekizlisi aynı zamanda şunu ifade eder. Çok fazla sorunlara odaklanan bir yapıda olabilirsiniz. Çözüme odaklanmanız gerektiğini bu konuda bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Yani bir yol olmuyorsa orada takılıp kalmak yerine, kurban psikolojisine girmek yerine kendinize başka bir çözüm yolu aramak gibi. Yani bakış açınızı değiştirmek, bazı düşüncelerinizi, düşünce kalıplarınızı değiştirmek, kendinize bazı durumlar gibi törpülenme enerjisine gitmek durumları yaşayabilirsiniz. Özellikle de çalışan sevgili boğa burçları bir süredir işinizde bazı haksızlıklara maruz kalıyor olabilirsiniz. Maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamıyor olabilirsiniz ama bu sorunlar özellikle de on Mayıs itibariyle bitecek. Yani maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacağınız, beklediğiniz bir terfinin gelmesi, beklediğiniz bir zam olayının gerçekleşmesi durumunu yaşayabilirsiniz. Bakın sizin için zorlu bir süreç bitiyor. Özellikle de çalışan boğa burçları. Aşıklar kartı arkadaşlar temelli bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Şimdi burada Kılıç Prensi ile beraber Bir kişiye karşı tabiri caizse bilendiğiniz bir kişiye karşı artık susmama kararı alabilirsiniz. Çok sustum, çok alttan aldım ama ben sustukça, ben alttan aldıkça bu kişi tabiri caizse tepeme çıktı. Şimdi burada bir kişi tabiri caizse haddini bildireceksiniz ve artık diyorsunuz ki dengeler oluş, oluşuyor. Evet bakın bir kule kartı var. Evet çok güzel. Ölüm kartı, kule kartı. Arkadaşlar bu kartlar ne kadar korkulan kartlar olsa da, yani negatif anlamda söylüyorum. Şimdi kule kartı ve ölüm kartı çok nadiren yan yana gelen kartlarda, bir de kupası. İçinizde bastırdığınız öfke, kızgınlık, nefret, bir şeyleri inat etmek, bir şeyleri gurur yapmak, özellikle de arkadaşlar bastırdığınız öfke ve kızgınlık duyguları için söylüyorum. Bunlarla ilgili büyük bir değişim, dönüşüm enerjisi yaşayacaksınız. Kupa asıyla beraber yani öyle güzel gelişmeler, öyle güzel işaretler alacaksınız ki diyorsunuz ki bu kişi ya da kişiler hiçbir şeye değmez. Kendinize dair tutsak olduğunuz bir ilişki, tutsak olduğunuz bir durum artık sizin için bitecek. Zincirlerinizden özgürleşeceksiniz. Tutsaklıktan kurtulacaksınız ve artık içsel huzuru, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Özellikle de bir kısmınız içinizde sizi aldatan, sizi üzen bir kişiye karşı içinizde bitmeyen öfke ve kızgınlık. Diyorsunuz ki artık bu benim için tamamen bitti. Ona karşı beslediğim bir öfke, bir kızgınlık dahi yok. Burada büyük bir farkındalık, büyük bir e, bilinçlenme enerjisi var. Aynı zamanda ölüm kartı şunu da ifade eder. Hayatınızın geneliyle ilgili söylüyorum arkadaşlar. İş, ilişki, kariyer, para, aile fark etmeksizin. Size fayda sağlamayan, size hizmet etmeyen durum, kişi, kişiler fark etmeksizin bunları hayatınızdan çıkaracaksınız. Yani tabiri caizse bilinçsizi ve bilinci ayırıp bilinçsizi artık geride bırakacaksınız. Yani bu şunu ifade ediyor. Size hizmet etmeyen, size iyi gelmeyen kişi, durumlar artık sizin için geride kalacak. Buna dair yaşayacağınız büyük değişim, dönüşüm enerjileri içerisinde olacaksınız. Yeni ortamlara, yeni çevrelere katılabilirsiniz. Çok güzel bir kutlama enerjisi var arkadaşlar ve şunu söylemek istiyorum ki özellikle de katılacağınız bir organizasyonda bir kişiyle bir et, etkilenme enerjileri içerisinde olabilirsiniz. Özellikle de akrep, yengeç, balık. Yani bu bir iş yeri organizasyonunda olabilir. Daha çok iş e, kaynaklı bir durumla ilgili görülüyor arkadaşlar. Çok güzel bir durum var burada. İlişkisi olmayan koç burçları çok güzel bir iş, ilişki başlangıcı yaşayabilirsiniz. Özellikle de güçlü bir eril etkiyle beraber. Yani buradaki eril arkadaşlar Hani ne istediğini bilen, hareket eden, emek veren, çaba gösteren, e, ilişkisi için emek vermenin farkında, bilincinde olan biri. Adalet kartıyla beraber özellikle de resmi bir kurumdan beklediğiniz haber varsa gelecek son üç hafta ya da üç aylık süreçten bu yana beklediğiniz bir hukuksal süreç, beklediğiniz resmi kurumdan bir evrak, bir sonuç varsa gelecek on bir Mayıs sonrasında yeni bir oluşum sürecine giriyorsunuz. Yeni bir denge oluşuyor hayatınızda. Daha çok geleceğinize, gelecek hedeflerinize odaklanacağınız bir dönem sizi bekliyor sevgili boğa burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.